Hayırlı günler hocalarım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda on beş Temmuz malumunuz. Onunla ilgili ve resmi bayramlarda ve resmi tatil günlerinde mesai yaptığımız için fazla mesai beyanı yapmamız gerekiyor. Bunu ne şekilde yapabiliriz, nereden yapabiliriz? Bu konuyu anlatmak için bir video çekmek istedim. Normalde kendi profilim üzerinden bunu sizlere anlatacaktım. Fakat ben daire personeli olduğum için sadece İmam Hatip ve müezzin kayyımlara e, bu menü açık. Dolayısıyla bir hocamızdan profiline giriş yapıp oradan anlatmak istedim ama o da mesai beyanını yapmış zaten. E, yine de farklı bir işlem olmadığı için ben buradan göstermek istiyorum. Siz aynı şekilde gayet basit bir şekilde, kolay bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Hemen hızlıca konuyu anlatayım. E, Dibbys sistemine kullanıcı adı ve şifremizle giriş yapıyoruz hocalarım. Giriş yaptıktan sonra üst menüde bulunan İ K Y S butonuna bir kez tıklıyoruz ve sol taraftaki menümüz geliyor bakın. Buradan aşağı tarafta bana özel var. Bana özel. Buna bir kez tıklayınca açılan menüde en aşağıda burada fazla mesai beyan sayfası var. Bir kez tıklıyorsunuz buna. Kendi profil bilgileriniz vesaire geliyor ve önümüze bu şekilde bir takvim çıkıyor. Bakın Temmuz iki bin yirmi beş. Normalde bu ho-, e, hocamız doldurduğu için, e, buraya tıklamıyorum ben şu anda. Bu tarihe giriş yapmış çünkü. Siz, e, henüz giriş yapmadıysanız bu on beş takvim üzerindeki on beş Temmuz tarihine bir kez tıklayacaksınız. Aynı şey olduğu için ben farklı bir tarih üzerinden size göstermiş olayım. Şurada mesela bu on beş Temmuz şöyle boş olsaydı ben on yediye tıklayacağım şimdi. Bir kez tıkladığım zaman bakın burada fazla mesai beyan saati yazıyor. Buraya sekiz yazıyoruz ve kaydet diyoruz. Bu işlem bu kadar. Ee, sormak istediğiniz farklı bir konu veyahut da bu konuyla ilgili sormak istedikleriniz varsa yorumlardan sorabilirsiniz. Veya merak ettiğiniz farklı, e, video çekmemi istediğiniz konu varsa onu da yine yorumlardan, e, iletebilirsiniz sevgili hocalarım. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunun gibi faydalı, e, işinize yarayabilecek, bilgi sağlayacak sizlere içerikleri takip etmek için kanala abone olabilirsiniz ki bildirimleri açıp yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.